Herkese merhaba, Sağlıklı Hoca'nın YouTube kanalındasınız ve bu videomuzda koşu bandı yerine ne alabiliriz bunu konuşacağız. Şimdi gördüğünüz gibi ben evimde böyle bir alanım var. Bu alanı bir egzersiz alanına çevirdim. Buraya bir koşu bandı koyabilirdim. Ee, ama bunun haricinde alternatiflerim de olduğunu bilmeliyim. Yani sadece koşu bandıyla kısıtlamamalıyız. Bu arada hangi koşu bandını alalım diye bana çok soru soruyorsunuz. Ee, her zaman sorabilirsiniz. Çok memnun oluyorum sorularınızı aldığım için. Sadece yetişemediğim için beni affedin. Bununla ilgili bir yazı hazırladım. Ee, ve hepinizin sorularına cevap olacağını düşündüğüm bir blog yazısı. Onu da hemen şuradan okuyabiliyorsunuz. Bir koşu bandının işte yürüyüş alanı genişliği, katlanabilme özelliği, motor gücü nasıl olmalı, kaç kiloya hangisi alınmalı gibi. Bir de biliyorsunuz ki e, bazı kişilerin işte diz sakatlığı var, menisküsü, ayak bileği sakatlığı, bel ağrıları kronik o şeklinde olan kişilerin doktorlarından onay almadan koşu bandı almalarını tavsiye etmiyorum. Çünkü sakatlıklarınızı ilerletebilirsiniz. Bir sakatlık altyapınız varsa koşu bandı almadan önce lütfen doktorunuza danışın. Ancak bir sakatlığınız yoksa kullanabiliyorsunuz tabii ki. Bir de ben nedense kendimizi neden koşu bandıyla sınırlandırıyoruz onu anlamıyorum. Pek çok kardiyo ekipmanımız var. Ee, örneğin şimdi benim evimde şöyle bir alan var. Buraya acaba ne koyabilirim? Bir koşu bandı yerine neler olabilirdi? En çok tercih edilen diğer ekipmanlar da kondisyon bisikletleri, dikey, yatay veya eliptik bisiklet dediğimiz bu uzay yürüyüşü, yine bunlar da olabilir. Bu alanı kullanabilirsiniz. Ama ben size biraz daha radikal öneriler sunacağım. Daha önce duymadığınız tarzda. Benim favori ve en sevdiğim kardiyo ekipmanı e, kürek aleti arkadaşlar. Ama kürek çok sık satılan bir ürün olmadığı için çok fazla firma getirmiyor. Bu yüzden piyasada olanlarda biraz üst fiyatlar oluyor. Yani bugün iki bin yirmi yılı itibariyle şöyle iyidir diyebileceğimiz bir kürek beş altı bin liraları bulabiliyor maliyeti. Ee, onunla da aynı suda kürek çekiyormuş gibi hem ter atıyorsunuz, nabzınız hızlanıyor, kilo veriyorsunuz. Hem de sırt kaslarınız, dik duruş kaslarınız çalışmış oluyor. Daha iyi bir duruşa sahip olabiliyorsunuz. Bir de evlerimizde böyle bir alanımız varsa, biraz radikal bir öneri olacak ama Reformer Pilates alabileceğinizi de söylemek istiyorum. Bu şimdi bununla ilgili online eğitim videoları da çok artmaya başladı. Benim yayın yaptığım YouTube gibi mecralarda da bolca görüyoruz Reformer aletiyle yapılabilecek egzersizleri. Şöyle bir alana bir reformer aleti koyduğunuzu düşünün. Bütün gövdenizi güçlendirecek hareketleri yapabilir. Nabzınızı artırabilir. Reformer hareketlerinin arasına bazı kardiyo hareketleri koyabilirsiniz. Aynı zamanda da duruşunuzu düzeltebilirsiniz. Benim yani en tepede tercih ettiğim, yani bu alanı alacak olursam ki planlıyorum, reformer aleti veya kürek aleti alacağım. Benim tercihim bu yönde olacak. Onun haricinde ne alabilirdim? Mesela eliptik bisiklet de olabilirdi. Eliptiği de çok seviyorum. Sanki böyle uzayda böyle yer çekimsiz bir ortamda uçuyormuş gibi bir his oluşturuyor. Çok da hoşuma gidiyor.
Onun dışında yatay bisiklet olabilir. Yatay bisiklette çok güzel hazırladığım bir video var. Nasıl antrenman yapıp daha iyi forma girebilirsiniz şeklinde bir Tabata tekniği verdim. Adımlarınızı, yani pedal çevirme hızınızı bir anda artırıp yavaşladığınız tarzda yatay bisiklet olabilir. Dikey bisiklet olabilir yine bunlar. Mesela e, özellikle bu karantina günlerine çıkamadığımız günlerde dikey bisikletin yerini de kolayca değiştirebiliyorsunuz. Mesela benim terasım var. Terasa çıkarıp mesela terasta böyle adalara bakarken pedal çevirebilirim. Veya işte cama çevirip dışarıda kuşları izlerken pedal çevirebilirim. Biraz böyle yer değiştirmesi kolay. Ee, onun dışında e, yine koşu bandıyla sınırlandırmayın dememin sebebini daha iyi anlayacaksınız. Çok keyifli şeyler yapabiliyoruz evde. Bir diğeri de benim çok sevdiğim trambolin egzersizleri. Trambolinde sıçraması çok keyifli. Böyle sıçrarken olduğunuz yerde bunun içerisine bazı hareketler sokabiliyorsunuz. Jumping jacks'ler yapabiliyorsunuz bunun üzerinde. Yine bacakların üstüne sıçrarken kolları yukarı itebiliyorsunuz, yana açabiliyorsunuz. Üzerinde koşuyormuş gibi yapabiliyorsunuz. Seviyorum yani trambolini. Aynı zamanda pek çok detoks merkezinde de trambolin olduğunu göreceksiniz. Çünkü detoks etkisi olan, sindirime iyi gelen bir egzersiz. Vücut salınım yapmayı sever. O titreşimler, o vibrasyonlar vücuda iyi gelir. Ee, bunun dışında trambolinden daha düşük bütçeniz varsa, yani biliyorsunuz bugün bir koşu bandı şu elle tutulur iki bin üç bin liraların üzerinde markalar var. Ee, sadece otuz liralık, bakın otuz liralık bir maliyetle tavanı yüksek bir eviniz varsa e, atlama ipi alabilirsiniz. Benim de bununla ilgili hazırladığım çok güzel videolarım var. Evde ip atlayabilirsiniz arkadaşlar. İp atlamak çok keyifli ve çok etkili bir kardiyo egzersizdir. Ama zorlar. O yüzden az tekrarlarla başlayıp zamanla tekrarları çoğaltmalısınız. Yine bununla ilgili de hazırladığım bir blog yazım var. Onu da yine ekranın şurasındaki i işaretinden, info işaretinden ulaşıp okuyabiliyorsunuz. Yani düşünürken bile şu an elim kolum duramıyor. Yani ip atlamanın fikri bile beni hareketlendirmeye yetti. Ee, bu arada hani en tepedeki listemde ip atlama da var. Ee, onu da aklımdayken söyleyeyim. Yani reformer dedik, kürek dedik, ip atlama eliptik şekline gidiyor liste. Şunu unutmayın. Vücudumuz en iyi kardiyo aleti olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Ne demek istiyorum? Bugün dünyada body weight exercise dediğimiz vücut ağırlığıyla yapılan egzersizler çok yani yükselme trendinde. Yerlere yatıyorsunuz, yerde bacaklarınızla bir dağ e, tırmanır gibi çekip bırakıyorsunuz. Sıçrama hareketleri yapıyorsunuz, olduğunuz yerde koşuyormuş gibi yapıyorsunuz. Ve bunun gibi sadece vücut ağırlığınızla yapabileceğiniz pek çok disiplin bulunuyor. Mesela evde yapabileceğiniz step aerobic tarzı hareketler. Yani step ne demek? Adım. Evde adım atar gibi hareketler sıkıştırıyorsunuz araya. Yine evde zumba yapmak, yine evde taibo dediğimiz gölge boksu hareketleri yapmak, yine işte evde benzer vücut ağırlığıyla yapabileceğiniz pek çok programı E, koşu bandına veya işte benzeri bir kardiyo aletine ihtiyaç duymadan olduğunuz yerde yapabiliyorsunuz. E, bu birinci videomuzdu. Koşu bandı yerine ne alabiliriz? Bir diğer videomuzda da ben evimde bir böyle bir home studio denilen ev spor alanı kurdum. Kendime, kendi stüdyomu oluşturdum ve burada ihtiyacım olan tüm hareketleri icra edebiliyorum ve sadece güçlenmek olarak da görmeyin, vücudumu rahatlatacak uygulamalar da yapıyorum. Biraz bunlardan da bahsedeceğim. Onları da videoyu çok uzun tutup sizleri sıkmamak adına ikinci videomda anlatmak istedim. Ee, umarım koşu bandı yerine alabileceğiniz güzel bir e, tablo sunmuşumdur.